Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'a Settings'teyiz. Pet Simulator X'te niye Traveling Manhunt ve Mythical Manhunt gelmiyor? Bunu size göstereceğim. Çözümünü göstereceğim. Nedenlerini göstereceğim. Niye böyle bir şey olduğunu göstereceğim. Şimdi ilk çözümünü göstereyim. Sonra nedenini göstereyim. Bakın buraya giriyoruz. Arkadaşlar burası çok önemli. İyi izleyin. Bakın burası Amerikan soğanı olacak. Bakın burası Amerikan soğanı olacak. Burası Türkçe. Yine oynamıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar o bölümden çıktım. Şu an buradayım. Ana ekranıma geldim. Şimdi ben Pet Simulator X'e gireceğim. Traveling Manhunt, Mythical Manhunt'a rastlayacağım. Şimdi videoyu durdursam durdurmasam bilemedim. Neyse, Mythical Manhunt. E, bu arada nedenini söylemedin diyeceksiniz. Neden arkadaşlar? Big Games yapımcıları tarafından bu şeyler azaltıldı. Oranlar. Bu yüzden de Mythical Manhunt ve normal Manhunt gelmiyor. Şu anda denk gelmedi. Ben size Traveling Manhunt veya Mythical Manhunt denk gelince hemen sizlere geri döneceğim. Bilin bakalım kimi buldum. Traveling Manhunt. Stokları, stokları tükenmiş ama olsun, bir dört beşinci sorunum. Vallahi dört beşinci sorunum arkadaşlar. Traveling Manhunt gördüğünüz gibi yalan malan yok. Traveling Manhunt gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çözüm gerçek olmayabilir. Ama size şunu söylemek isterim. Gerçek olmasa bile bana etki ettiğini söyleyebilirim. Size etki etmeyebilir, şey olabilir, sıkıntı, problem olabilir. Ama bana etki etti. Nasıl etki etti? Ben dün akşam ben de dilimi öyle yaptım. Yani şeyimi falan öyle yaptım. Sabah ilk serverımda, bak ilk serverımda Manhunt geldi. İkinci serverımda saat dokuzda Mythical Manhunt geldi. Sonraki serverımda gelmedi. Yani bir beş altı tane serverdan üç dördünde Mythical Manhunt, yani, yani Traveling veya Mythical Manhunt çıkmaktadır. Ben böyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence de böyle. Şimdi bakalım Traveling Manhunt'ı bulabilecek miyiz? Hadi ben yine videoyu duraklatayım. Bye. Arkadaşlar uzun yani bir beş server'a falan girdim. Traveling Manhunt'tan izi yok. Ama arkadaşlar böyle daha çok geldiğini ben düşünüyorum.
Bana etkiledi. Arkadaşlar bu arada yani Mythical Manhunt bulmak artık gerçekten çok fazla zorlaştı. Bakın arkadaşlar şöyle pe, e, şeyimi falan da göstereyim, inventörümü, hazır videodayım. İki tane Legendary var. Şöyle bir tane Dark Gold Horse, bu kadar Rainbow, bu kadar şey, şu kadar Legendary. Arkadaşlar bunlara e, bakın üç R B Demon diyor da e, satıcını aldım yani Trading Plaza'da üç tane e, Rainbow verdim. Royalty falan verdim bakın. Artık tüm petlerim royalty. Şey royalty olmayanlar temizlendi. Arkadaşlar bu da bir tanesi royalty. Neyse e, ben tekrar arkadaşlar çıkarsa size göstereceğim. İnşallah da çıkar. Bayağı devam edeceğim yani. Siz bekleyin yeter ki. Arkadaş, arkadaşlar çok fazla aradım ama bulamadım. Ama arkadaşlar e, benim dediğim yaparsanız da çıkma oranı daha çok yükseltilir. Çıkmazsa arkadaşlar ben oranı yükselir diyorum. Çıkacak çıkmayacak falan demiyorum. Ama arkadaşlar ee, şu an yani şu an arkadaşlar Traveling Merchant ve Mythical Merchant, bu arada video içinde karıştırmış olabilirim, haberiniz olsun. Traveling Merchant olayları yani gerçekten bence arkadaşlar Trading Plaza takas yaparak daha çok gelişirsiniz. Ben kesinlikle Teach World'da falan gelişmeye karşıyım. Sadece tüm bölgeler açık. Onları açıyorum, bırakıyorum. Zaten şu an neredeyse oyunu bitirdim. Çekiliş yapmam falan istiyorsanız arkadaşlar çekilişlerin sonucunu veremiyorum. Çünkü hiç kimse yorum yapmıyor. Videoları izlemiyor. Bana yorumlarda soru soruyor. Diyorum videoyu izle anlarsın diyorum. Sonra daha da yazmıyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın çekiliş yaptığımda bakın yorumları açık değilse ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle yapacaksınız. Ee, bak benim bir önceki videomda yorumlar açıksa ona yorum yapacaksınız. Eğer o da açık değilse öncekine yorum yapacaksınız. O da açık değilse öncekine yorum yapacaksınız. Ben siz yeter ki yorum yapamazsın. E, Pet Simulator çekiliş yapmıştın ya abi. Ben ona katılıyorum diye. E, en yeni videoda falan deyin. Yani ben anlarım zaten.
Yorumları ne zaman attığınıza zaten bağlı. Ben zaten size anlarım. Ee, arkadaşlar çekilişlere e, bir kere daha hatırlatmak isterim. Şey değişti. Siz Süper Y K S O. Süper Y K S O hesabıma istek atacaksınız. Sonra yorumlara diyeceksiniz ki ya ben sana istek attım. Roblox'un bu kabul et diyeceksiniz. Sonra ben de arkadaşlar kabul edeceğim. Ve arkadaşlar size petinizi yollayacağım. Eğer o video değilse önceki, eğer o videoda yorumlar kapalıysa önceki, eğer o videoda yorumlar kapalıysa öncekine yorum yapacaksınız. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar yapmıyor. Hala eskideki düzen gibi sanıyor. Arkadaşlar ee, bu videoyu mutlaka izleyin. Traveling ve Merhant'lara neden gelmediğini diğer YouTuber'lar söylemiştir ama çözümünün daha oranını arttırmayı kimse söylememiştir. O yüzden bu videoyu mutlaka izleyin sonuna kadar. Abone, like'ı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.